Efendimizin Hayatı kitabını kızım Şeyma'ya okuyorum. Arzu eden çocuklar bize katılabilirler. Bismillah deyip başlıyoruz. Bir yıldız doğdu. Tarihler beş yüz yetmiş bir yılının Nisan ayını gösteriyordu. Bir pazartesi sabahı doğu ve batıyı olağanüstü bir aydınlık kapladı. O gün yeryüzünde peşi peşine garip olaylar oldu. Kabe'de bulunan putlar yüzüstü devriliverdi. Bu durum karşısında halk şaşkına döndü. Ayakları sabitlenmiş olan putlar nasıl olur da devrilebilirdi? Bir başka olay kilometrelerce uzaktaki İran'da yaşanıyordu. Kral Kisra korkunç bir sarsıntıyla yatağından fırladı. Ne olup bittiğini anlamaya çalıştı. Muhafızlar korku dolu bir ifadeyle neler olduğunu ancak sabah söyleyebildiler. Efendimiz, sarayın on dört burcu yerle bir oldu. Daha bu olayın üzerinden dakika geçmemişti ki İran sokaklarında başka bir feryat koptu. Ateş söndü, ateş söndü diye bağırıyordu halk. Halk duyduklarına inanamadı. Bin yıldır taptıkları ve hiç sönmeyen bu ateş birdenbire sönüvermişti. Başka bir topluluk da garip bir olayla karşı karşıyaydı. Sava halkı kutsal saydıkları denizlerinin birdenbire çekiliverdiğini görmüştü. Toprak tonlarca suyu yutuvermişti. Artık Savalıların kutsal suları yoktu. Kimse buna bir anlam veremedi. O gece gökyüzünü seyredenler de hayretler içindeydi. Bakın, şuraya bakın. Yıldızlar birbiri ardınca nasıl da kayıyor. Tuhaf bir durum bu. Böyle giderse gökyüzünde yıldız kalmayacak. Ertesi sabah güneş tepelerinin arkasından göründü. Amine'nin evinde bir hareketlilik vardı. Bir kadın koşarak Kabe yakınlarındaki Abdülmuttalib'in yanına geldi. Müjdeler olsun ey Abdülmuttalip dedi. Bir erkek torununuz oldu. Abdülmuttalib'in yüzünü sevinç kaplayıverdi. Hemen ayağa kalktı. Doğruca eve geldi. Oğlu Abdullah'ın yetimini kucağına aldı. Ne kadar da sevimli bir bebekti bu. Sürekli gülümsüyordu. Abdülmuttalip, bu oğulcuğum mutlaka önemli bir olacak dedi. Amine hamileyken gördüğü rüyayı anlattı. Karşısına bir kişi çıkmış ve ona, bil ki sen alemlerin hayrına hamilesin. Doğunca ismini Muhammed koy ve halini hiç kimseye açma demişti. Bunun üzerine Amine oğluna Muhammed ismini koydu. Torununu kucağına alan Abdülmuttalip doğruca Kabe'ye geldi. Orada uzun uzun dualar edip Yüce Mevla'ya şükretti. Sonra geri dönüp bebeği annesine uzattı. Sevgili Peygamberimiz annesini emmeye başladı. Fakat Amine'nin sütü yoktu. Bu durum karşısında hemen bir çare düşünüldü. Hazreti Hamza'nın süt annesi Süveybe çağrıldı.
Bebek onun kucağına verildi. Sevgili Peygamberimiz bu kadının sütünü emdi. Böylece Peygamberimiz amcası olan Hazreti Hamza ile aynı zamanda süt kardeşi oldu. Süt anne. Gökyüzü masmaviydi. Küçük, şirin, beyaz birkaç bulut ve sabah güneşinden başka hiçbir şey yoktu havada. Beni Saad beldesi yeni bir güne hazırlanıyordu. Dakikalar ilerledikçe meydandaki hareketlilik de artıyordu. İnsanlar develerini, eşeklerini, katırlarını ahırlarından çıkarıyordu. Kurumaya yüz tutmuş hurmalıkların gölgesinde yaşlı bir deve dinleniyordu. Hayvan dikkat çekecek derecede zayıftı. Kaburga kemikleri uzaktan bile tek tek sayılabiliyordu. Hurmalıkların hemen ilerisindeki evden bir bebek ağlaması sokağa taşıyordu. Yorgun bir kadın ninnilerle onu avutmaya çalışıyordu. Fakat kadın ne kadar uğraşsa da bebek sesini yükselterek ağlamaya devam ediyordu. Omuzları çökmüş, yüzü solgun bir adam üzüntülü bir şekilde evden çıktı. Hurmalıktaki deveye doğru yürüdü. Elbisesini giyerken kendi kendine, "Nereye kadar sürecek bu kıtlık? Bebekler aç, anneleri aç. Anneleri yiyecek bir şey bulamazlarsa nasıl sütleri olur?" diye mırıldanıyordu. Adam devenin yanına geldi. Eğilip hayvanın memelerini yokladı. Yüzü buruşuverdi. Gerisin geriye döndü. Eve girdi, bir köşede ağlayan bebeğini avutmakta olan kadına "Yok" dedi. "Devede sana yetecek kadar bile süt yok." Kadın gözlerini adamın çaresiz yüzünde gezdirdi ve "Sen ne varsa sağ getir" dedi. "Yoksa Abdullah yolculuk boyunca hiç susmaz." Adam bir kap aldı, tekrar devenin yanına gitti, az sonra geri döndü. Dibinde azıcık bir süt olan kabı ateşe koydu. Sütün ısınmasını beklerken "Hemen yola çıkmamız gerekiyor Halime" dedi. "Komşular bineklerini hazırlamaya başlamışlar bile. Onlardan geri kalamayız. Yoksa emzirecek bir çocuk bulamayız." Kadın bebeğini dizinde sallamaya çalışırken ümitsiz bir eda ile "Bulsak ne olacak ki Haris" dedi. "Neyle emzireceğim onu? Baksana, kendi bebeğimize bile yetmiyor sütüm. Yavrucak gece boyunca açlıktan uyuyamadı. Yanına alacağımız bebek bundan farklı bir durumda mı olacak sanki?" Adam bir süre cevap vermedi. Süt ısınmıştı. Onu bir tasa koydu, kadına uzattı. "Haydi iç şunu Halime" dedi. "Ben bu arada hayvanları hazırlayayım. Sonra yola çıkarız." Haris dışarıya çıkarken Halime tası dudaklarına götürdü.
Çok geçmeden kafile yola çıkmıştı. İnsanlar konuşa konuşa Mekke'ye doğru ilerliyordu. Bir aralık genç bir kadın başını geriye çevirdi ve "Halime, çok gerilerde kaldınız" diye seslendi. Halime altındaki yaşlı eşeğe kızarcasına baktı. Haris avucunu hayvanın sırtına vurup "Yürü biraz be, ne olur" dedi. Eşek bir an irkilip atıldı. Sonra yine bildiği şekilde yürümeye devam etti. İnsanlar Mekke'ye vardılar. Fakat Haris ve Halime çok gerilerde kalmıştı. Onlar şehre girinceye kadar diğerleri evleri tek tek ziyaret etmişlerdi. Varlıklı Mekkeliler gelenlere bebeklerini emanet ediyorlardı. Ve "Aman yavrumuza iyi bakın" diyorlardı. Mekke'nin sıcağında değil, sizin yaylanızın serinliğinde büyüsün çocuklarımız. Dilimizi iyice öğretin ona. Bakım masraflarınızı hiç dert etmeyin. Ne istiyorsanız fazlasıyla veririz. Yeter ki evladımız iyi yetişsin. Gelenler onlara güven veren bir eda ile "Siz hiç merak etmeyin. Bebeğinizi kendi bebeğimizden ayrı tutmayacağız. Ona gözümüz gibi bakacağız" diyorlardı. Haris ve eşi Halime nihayet Mekke'ye ulaştılar. Yolun yorgunluğuna geç kalışları da eklenince moralleri iyice bozulmuştu. Bu saatten sonra zengin aile bulabileceklerinden ümitsiz bir haldeydiler. Rastladıkları ilk evin kapısını çaldılar. Aldıkları cevap bekledikleri gibiydi. Sizden önce gelen bir aileye teslim ettik bebeğimizi. Bir kapı daha çaldılar, cevap yine aynıydı. Yılmadılar, bir başka eve koştular. Fakat karşılaştıkları manzara hiç de iç açıcı değildi. Herkes sanki aralarında anlaşmışlar gibi hep aynı cevabı veriyorlardı. Halime bu durumu kabullenemiyordu. İyice yorulmuştu. Kucağında gittikçe daha da ağırlaşan bebeğini kocası Haris'e verdi. "Sen beni burada bekle" diyerek dolaşmaya devam etti. Kabe yakınlarından geçerken temiz yüzlü bir ihtiyara gözü takıldı. Sebebini bilmediği bir duyguyla olduğu yerde durdu. Dikkatle ihtiyara bakmaya devam etti. Bu sevimli ihtiyar Abdülmuttalip'ten başkası değildi. Halime'nin kendisine baktığını görünce "Sen kimlerdensin kızım?" diye sordu. Halime kendini tanıtıp buralara niçin geldiğini anlattı. Abdülmuttalip gülümseyen bir çehreyle "Ey Halime" dedi. "Benim evimde yetim bir bebek var. Onu senin arkadaşlarına teklif ettim. Fakat kimse ona süt anne olmayı kabul etmedi. Gel sen ona süt anneliği yap. Ondan hayır göreceğini ümit ediyorum." Halime bir an düşündü. Buraya varlıklı ailelerin çocukları için gelmişti. Sözü edilen çocuk yetimse bundan pek bir kazanç elde edemeyeceklerdi. Bu durumda geçimlerini nasıl sağlayacaklardı ki? Fakat başka çocuk kalmamıştı Mekke'de. Eli boş dönmek istemiyordu. Çaresiz bir şekilde Abdülmuttalib'e bakıp "Kocama bir danışayım" dedi.
Hemen Haris'in yanına geldi. Durumu ona anlattı. Çocuk bulamadım dedi. Şimdi arkadaşlarımın arasına elim boş dönmek istemiyorum. O bebeği alacağım. Haris boynunu büktü. Yapacak bir şey yoktu. Durumlarının bir gün düzeleceği ümidiyle sen bilirsin Halime deyiverdi. Belki Allah o yetimin sayesinde evimize bereket getirir. Halime aceleyle geri döndü. Abdülmuttalib'i buldu. Ona teklifi kabul ettiğini söyledi. Abdülmuttalip buna çok sevindi. Beraberce eve doğru yürümeye başladılar. Amine gelenleri gülümseyerek karşıladı. Halime'nin süt anne olduğunu anlamıştı. Onu içeriye davet etti. Halime içeriye ilk adımını atmıştı ki burnuna mis gibi bir koku geldi. Meraklı bakışlarını evin içerisinde dolaştırırken bir kenarda duran beşiği fark etti. O an yüreğinde bir kıpırdanma hissetti. Heyecanla oraya doğru yürüdü. Her adımda odadaki kokuyu derin derin içine çekiyordu. Beşiğin yanına gelince dizleri üzerine çöktü. Elini beşiğe doğru uzatırken garip duygular içindeydi. Nihayet örtüyü kaldırdı. O an gözleri açılıverdi Gül Muhammed'in. Küçücük bebeğin altına yeşil bir örtü serilmişti. Üzerine de beyaz bir kumaş örtülmüştü. Yüzü o kadar aydınlıktı ki Halime hayran hayran seyretmeye koyuldu onu. Bu sırada yanı başında duran Amine bebeğin ismini söyledi.
Adı Muhammed.